Merhaba arkadaşlar. Ertuğrul, bugünkü oyunumuz çok güzel. Level 8 Night gece modunda. Bu oyunu oynayalım mı senden?
Olur.
Hadi başlayalım o zaman. Evet, bu bölüm biraz zor arkadaşlar.
Dansız
Ertuğrul, bu bölümü geçer miyiz sence?
Geçeriz.
Hemen çiçeğimizi alalım.
Yeni bir daha herkesi donduruyor bu arada. Onu den şu az paralı olan.
Hangisi? Şu mu? Ha tamam, ondan alalım bir tane.
Donduruyor ve yavaşlatma veriyor.
Bedava bedava çiçek olandan, aman tamam anladım. Bir tane buz alalım. Canavar yiyenden alalım.
Bir tane şu şiş mantardan alsana.
Şundan.
Aa, onu demiyorum, şu.
O ne işe yarıyor? İşimize yaramaz o. Şunu alalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu oyun biraz zor olacak.
Değil.
Değil mi Ertuğrul?
Ama bence zor ama danslı zombiler.
Zor ama biz gene kazanabiliriz. Biz stratejimizi çok iyi kurmamız lazım. Zombileri öyle bir karşılamamız lazım ki kalemize, evimize ulaşıp bitkilerimizi yemesin.
Ne? Bitkiler deniyor gibi.
Bakalım ilk zombi nereden gelecek? Yukarıdan geliyor Ertuğrul.
Ben olsam direkt yukarıya atardım onu.
Evet, zombimiz geliyor yukarıdan.
Yukarıda zombi, yukarıda zombi, yukarıda zombi, zombi. Yukarıda zombi, yukarıda zombi. Yukarıda zombi, yukarıda zombi, yukarıda zombi.
Üçüncü kulvardan da bir zombi geldi.
Yukarıda zombi, yukarıda zombi, yukarıda zombi, yukarıda zombi. Yukarıda zombi, yukarıda zombi.
Bu bölüm biraz zormuş Ertuğrul.
Gerçekten zor.
Evet.
Hele dansçı zombiler beni epey zorluyor.
Evet. O şeyli elinde kalkandan gelenler var ya, onlar çok tehlikeli ya.
Evet, onun için ısıran bitki gerekiyor.
Evet.
Cansçı için de ısıran bitki gerekiyor bu arada. Ama yanlarında cansçı zombiler doğurtuyor.
Çok tehlikeliler. Evet. Evet.
Herif. Zombi herif demek istiyorum ya. Zaten bu yerlerde askerlerimiz var. Baba bacak.
Çok ufak gelmeye başladılar.
Denesene şu bitkiyi.
Tamam, deneyeceğim. Birazcık daha para toplayayım ondan sonra.
Bak cansçı zombi. Bu.
Of of, fena geliyorlar. Nereye koyayım? Şuraya koyalım.
Bak.
Dondurdu. Evet, çok iyiymiş o ha. Bir anda herkesi donduruyor.
Sonra da birisinin ölmesine sebep olur. Sebep olur.
Aynen.
Aynen aynen aynen. Artık minikleri bırakabilir misin?
Evet, şuradan geliyorlar. Şuradan geliyorlar. Yukarıdan geliyor. Evet, bu tur biraz gerçekten zor olacak. Belli oluyor. Şu kafasında şeyli olan da geliyor.
Koni, koni diyeceğim. Koni, koni, koni.
Koni, koni, koni.
Koni ye koni. Koni ye koni.
Hemen buz yerleştirmeye başlayalım.
Koni ye koni.
Onu en son böyle çok yanaştığında kullanmak lazım demek ki.
Dansçılara yani.
Buzu. Evet.
Bir de demir kafalı değil. Bir de kalkanlara kullanmanız gerek için.
Evet. Kalkanlar çok tehlikeli zaten.
Bir de dansçı çok tehlikeli.
Evet, dansçılar da bir de yer değiştiriyor dansçılar.
Baba.
İşin kötü tarafı.
Evet, işin kötü tarafı yeni zombiler doğurtuyor. İşin kötü tarafı olarak. Yeni başladık keşke. Şunu enderlerdik biz. Yavuz sağlık.
Şuradan gidecek zaten.
<laughs>
Eyvah, final saldırısı başladı şimdi.
Bak yansıcı geliyor.
Eyvah, geliyor vallahi.
Buzu koy.
Evet, hemen buz koyalım.
Koy boş bir alana. Tam.
Evet.
<laughs> Baba cansız zombi yavaş yavaş hareket ediyor bu arada. Cansız.
Dansçı ufak ufak hareket ediyor.
Ufak ufak. Bunlar herkes ufak ufak hareket ediyorlar. Bu şura gitti valla bizim şura.
Dur.
Gitti valla. Bitti gitti yani.
Evet, kazandık Ertuğrul. Bir dakika, kazandık. Tebrikler. Nasıl oynadık?
Like atmayı
Kanalımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
unutmayın.
Bay bay.